Failler yargılansın 616. hafta. Değerli basın emekçileri, hak savunucuları ve sevgili anneler. İnsan hakları savunucuları ve kayıp aileleri olarak her cumartesi düzenlediğimiz Kayıplar Bulunsun, Failler Yargılansın, barışçıl anma eylemimizin bu haftasında kayıplarımızın faillerinin bulunması ve yargılanması için yine bu alanda bir aradayız. Bu hafta 31 Ocak 1995 yılında Batman ili Kozluk ilçesi Zediya mezrasında gözaltına alındıktan sonra kendisinden bir daha haber alınamayan Mehmet Şirin Maltu'nun akıbetini sormak için toplandık. 17 yaşındaki Mehmet Şirin Maltu'nun evine 31 Ocak 1995 gecesi aralarında asker, özel tim ve köy korucularının da bulunduğu güvenlik güçleri panzerler eşliğinde baskın yaptı. Kimlik kontrolü yapan askerler Mutlu'yu dışarı çıkardılar. Sabah saat 4'e kadar açık alanda işkence gören Mutlu'nun çığlıkları duyuldu. Ardından Mutlu'yu alıp götürdüler. Ertesi gün saat 12 civarında 4 araç eşliğinde elleri, ayakları bağlı ve kafasına çuval geçirilmiş halde köye geri getirdiler.